Cümleten selamun aleyküm. Ürgüp Ulaşlı köyünde nasıl bağ budanır? Size onları göstereceğim. Bu arazi bize aittir. Kendimizin. Sezon başlamıştır. Havaların iyi gitmesi sebebiyle bağları buduyoruz. Evet. Kalemde iki tane işlek olur. Bırakılan işleklerden şuna dişi deriz. Şu erkektir. Genelde dişi kalem bırakırız. Erkek alınır. Bitki yapacak olan dişi kalemdir. 3 göz bırakırız. Ortalama 3 göz bırakılır. 1, 2 ve 3. Onun üstüne de çıkılabilir. Altında da budanabilir. Üstüne çıkarsanız bitkiyi fazla yapar. Biraz çubuğu yorar. Altında kalırsanız bitkisi az olur. İşlekler kalınlaşır. Bu budanan yöremize has parmak üzümüdür. Elimde köklendirilmiş çeşitli fidanlarımız bulunur. İsteyen arkadaşlara kargo ile gönderilir. Herkese hayırlı günler dilerim.